Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bugün pazar. Çıktık bakalım, gidiyoruz. Aynı standart. Değişen hiçbir şey yok. Artık buraları siz de ezberlediniz. Ben de ezberledim. Şöyle biraz gideyim. Hava bayağı sıcak. Güzel yani. Dün bayağı kalabalıktı. Bugün de olur yine kalabalık. Bugün anneler günü. Tekrardan önce şehit annelerimiz, sonra bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Zaten dünkü videomu siz bugün izleyeceğiniz için anneler günü mesajı orada vermiştim ama yine de verelim. Çünkü sosyal medya bugün anneler günüyle yıkılıyor. Senede bir gün. Her gün yapmamız gereken şeyi senede bir gün yapıyoruz işte. Bunlar hep buranın, bu şehrin, daha doğrusu kasabanın öğrencileri. Kamizake diye bir gruplar bunlar. Kendi aralarında dans yarışmaları falan yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, kapatacağım çünkü müzikli ortamlara geldik gene. Evet arkadaşlar, hava çok sıcak. O yüzden gölgedeyim. Gölgede bile terletiyor yani. O yüzden de sokakta pek kimse yok. Beklemedeyiz. Saat biraz da erken gerçi de. Ne yapalım. Şimdi bana sürekli yazanlar oluyor. Yolculuğa çıkacağım için yardımcı olmaya çalışıyorlar. Fikirlerini söylüyorlar. Özellikle de Guatemala'dan Meksika vizesi alabilirsin. İşte bunu yapan Türk arkadaşlar var. Gezginler var. Onlarla irtibata geçmemi söylüyorlar. Tabii ben bunların hepsini biliyorum zaten. Ya şöyle diyeyim. Ben bir gezgin arkadaşımızla irtibata geçtim zaten. İsmini söylemeyeceğim. Ama videolarında diyor ki herkese yardımcı olmak istiyorum. Herkes gezgin olsun. Şebekelere para kaptırmayın. Kimseye para kaptırmayın. Parayla olmaz, öyle olmaz, böyle olmaz anlatıyor. Neyse ben onunla irtibata geçtim. Birkaç videosunda da görmüştüm. Diyordu Guatemala'da küçük bir yerde, çok küçük bir yerde bir Meksika konsolosluğu var. Oradan vize aldım. Meksika'ya direkt girdim. Siz de yapabilirsiniz.
Aynı şeyleri tekrarlıyordu. Kimseye para kaptırmayın diye. Dediğim gibi ben bununla irtibata geçtim. Dedim ki kardeşim işte anlattım durumu. Kardeşim dedim böyle böyle bu dedim vize aldığın yer neresi? Söylersen dedim ben de oradan geçeyim vize alayım. Hiç selam bile vermedi. Önce dedi parayı. Önce dedi bir parayı göreyim ondan sonra yerini söyleyeyim. Ya arkadaşlar ben mi yanlış biliyorum ya da hayatımı yanlış biliyorum anlamadım yani. Bir iş yapıp da komisyon alıyorsan ya da herhangi bir şekilde ucu paraya dayanıyorsa bunun ismi yardım veya iyilik değildir arkadaşlar. Ticarettir. Danışmanlıktır. İştir yani. Bu yardım değildir. İyilik değildir. Bunu videolarda insanlara iyilik yapıyormuş gibi anlatmanın manası da yok. Yani durum bu. O vize aldığı yerin adresini söylemek için para istiyor. Biz değişmeyiz abi ya. Ben ona kanaat getirdim yani. Biz değişmeyiz. Biz böyle gideriz. Ya bunu da söyledim çünkü devamlı söyleyip duruyorlar. Hiç mi kafan çalışmıyor diye git onlardan öğren diyenler oluyor. Kafam çalışıyor arkadaşlar. İyi kötü az da olsa ara sıra da olsa çalışıyor. Ama durumlar böyle yani. Öyle bildiğiniz gibi değil. Sokak çok boş. Diyorum biraz erken, biraz ondan dolayı ama yani bugün pazar arkadaş, dolu olması lazım buraların ya. Neyse görüşürüz sonra yine. Arkadaşlar günlerdir buradayım. Daha bugün bir şey gördüm. Çok ilginç geldi bana. Onu da size göstereyim. Şimdi şöyle yakınlaştıracağım onu biraz. Yakınlaşmıyor. <laughs> Tam kiremidin tam ucunda bir tane bitki çıkmış. Tam ucunda ama. Kamerada ancak bu kadar yaklaşıyor. Çok acayip değil mi ya? Videoda belki tek net, çok net gözükmüyor ama yani e, bitkinin köklerinin yarısı dışarıda, yarısı kiremitin bir ucunda. Çok acayip geldi bana ya.
<laughs> Şöyle sokağımız biraz daha hareketlenmeye başladı. Saat sanırım üç buçuk falan geçiyor şu anda. Bakalım, bekliyoruz. Şöyle sokak biraz hareketlenmeye başladı. Saat üç buçuk falan oldu. Artık turdan gelenler falan artık siz de ezberlediniz. Bir iki saat daha buradayım. Bugün de zabıtaya yakalanmayayım diye kaçayım diyorum ama her gün öyle diyorum. Ha biraz sonra ha biraz sonra derken mutlaka yakalanıyoruz. E, son üç dört gün zaten. üç dört gün daha bir şekilde niye idare etsinler. Sonra Sao Paulo. Burası tur yolu, turdan gelenlerin yolu. Bu da benim hostele giden yol. Burası da tezgah açtığım buranın çarşısına giden yol aslında da. Merkezine giden yol. Bakalım. Ayın on sekizinde bir abimiz geliyor Türkiye'den. <laughs> Çiğ köfte siparişi verdim ona. Ayın on sekizinde çiğ köfte yiyeceğiz. İnsan özlüyor mu böyle şeyler derseniz gerçekten özlüyor arkadaşlar. Ben Metin abinin oraya ilk geldiğim gün bana çay ikram etmişti. Dedim abi içmeyeceğim. Sen dedi bu çayı çok ararsın dedi, içmeyeceğim diyorsun da. Çok ararsın demişti, harbiden de arıyorsun yani. Bakın şimdi buraya geleli ben yine bir on dört gün oldu sanırım. Paraty'ye geleli. on dört gündür çay mayı yok. İnsan arıyor. Aha. Çocuk isyanda. Almadılar garanti istediği bir şeyi. En çok özlediğin ne derseniz yemeklerden. Her gün değişiyor. Reels videolarında görüyorsun. Bir gün insanın canı kokoreç istiyor. Bir gün çiğ köfte istiyor. Bir gün mercimek çorbası istiyor. Dün akşam da bir kavurmacıyı izledim. Acayip canım kavurma istedi ya. Abi buranın yemek kültürüne zaten bir türlü alışamadım yani. Pilav, siyah fasulye. Başka da bir şey yok. Üstüne de olursa et oluyor işte. O kadar. Bunlar hep turistler. Fransız turistler genelde.
Evet arkadaşlar, artık burada geleneksel hale geldi. <laughs> Ben yine zabıtaya yakalandım. Şöyle Türk arkadaşım gelmişti bisikletle. O da alışveriş yapmış gelmiş. Burada oturuyorduk. Bir anda çıktı geldi. Ya tanıyorum adamları da, yani sivil geliyorlar. Tek geliyorlar, çift geliyorlar. Hiç anlayamıyorsun bile ne zaman geldiğini, nereye geldiğini, ne gittiğini. Diyorum ya, dün gelen zabıta mini şortlu, üstünde sadece e, kadınların dediğine crop mu, sütyen mi öyle bir şey işte. Onunla geldi. Bugün dün size videoda gösterdiğim fötür şapkalı abimiz geldi. Allah'tan var ya çok iyi insanlar. Hiçbir şey demiyorlar. Sadece yaptığı şuydu. Şöyle yaptı. Kaldırdım ben de öyle bekletiyorum. Yarım saat bir saat kadar beklerim. Sonra yeniden geri açacağız. Ne yapacağız abi? Yani son üç dört günüm burada zaten. Onu da bir şekilde geçirmem lazım burada. Burada bir Türk arkadaşımız var. Bayan çevirmenlik yapıyor. O geldi ziyaretime. Onunla oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Bir anda çıktı geldi. Ya böyle zabıtaya can kurban. Gerçekten can kurban yani. Hiçbir şey demiyorlar. Sadece kaldırmanı rica ediyorlar. Kaldırıyorsun, o kadar bitiyor. Ben buraya gelmeden e, son bir buçuk ay Türkiye'de seyyar satıcılık yaptım. Çünkü işimi bırakmıştım. Buraya geleceğim diye. Boş kalmayayım diye seyyar satıcılık yaptım. Ya zabıtalar resmen kovalıyordu bizi orada ya. Yani yakalamak için uğraşıyorlardı. Burada öyle değil. Geliyor, uyarıyor sadece. Kaldır diyor, kaldırıyorsun. Hepsi bu. Ama bazı yerlerde de sıkıntı oluyor tabii ki burada. Mesela Sao Paulo'da en son çıktığım Paulista'da birinin şeyini aldılar, arabasını aldılar. Onun da sıkıntısı şuydu. Adam bırakıp gitmişti arabayı. Herhalde bir işi vardı. Çekip gitmişti ya markete ya tuvalete. Boş gördüler, aldılar. Başında biri varken zaten almıyorlar. Sadece rica ediyorlar, kaldır diyorlar, kaldırıyorsun. Bugün fazla bir satış yapamadık. Şu anda yirmi realde kaldık. Akşam altı buçuk oldu. Sabah onda geldim sanırım ben buraya. onda mı on buçukta mı geldim, öyle bir şey yaptım. O saatten bu saate kadar yirmi realde kaldık. Dün de aynı öyle yirmi realdeydi. Tam akşam on, on buçuk gibi toplayacağım zamanlarda bir tane adam geldi. En büyük dövmelerden aldı elli reale. Gerçi pazarlık yapsa otuza bile bırakırdım onu da elli dedim, çıkardı direkt elliyi verdi. Arabasına yapıştıracakmış o da onu.
Dün iyiydi, inşallah bugün de o, ya o civarlara çıksam gene yeter yani. Çünkü burada son üç dört günüm sadece burada hayatta kalmam gerekiyor. Hostel parasıdır falan. Ya burada bir bayan arkadaşım var. O gel bende kal diyor ama evi buraya uzak. Onunla gitmek için, yani ona gitmek için bile mototaksiye para vermen lazım. O da yirmi yirmi beş real değişiyor. Yani üç dört gün daha böyle sürteceğiz buralarda. Perşembe günü nasipse gideceğim Sao Paulo'ya. Oradan da Peru'ya. Artık yavaş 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 gideceğiz. Burada festival var ama festivalin F'si bile yok yani. Hiç dedikleri gibi olmadı. Yılın en büyük festivali dediler, onu dediler, bunu dediler ama hiç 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 öyle bir şey yok. Sadece bir yerde öğrencilerin dans gösterileri oluyor. Bir de sanırım ayın on dokuzunda yaşlılar dans gösterisi diye bir program var. Onun haricinde de pek bir şey yok yani. Gördüğünüz sokak bile bomboş ya. Bu kadar süslemelere, her şeye rağmen kimseler yok. Ay, ay. Evet arkadaşlar, ben gene topladım. Neden? Çünkü zabıta abimiz geldi. <laughs> Yine geçiyorlar bizimkiler. Bunların sesini duyunca zaten direkt topladım yani. Şimdi bir de bunlar geri gelecekler. Aynı yoldan. O yüzden tezgahı açamıyoruz. Bekleyeceğiz bir yarım saat, bir saat daha.